Sayın Bülent Arınç bu meclisin meclis başkanı. Ve İstanbul, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı o dönem İ. Melih Gökçek sizin değerli babanız. O değerli babanıza ne dedi Sayın Bülent Arınç? Aynı zamanda değerli Bülent Arınç'ın oğlu da sizin sıralarınızda milletvekili. Dedi ki Ankara'yı Melih Gökçek parsel parsel sattı dedi. Aslında senin gırtlağına bugüne kadar helal bir lokmanın da geçtiğini sanmıyorum. Gırtlağına kadar haram lokma senin midende var. Gırtlağına kadar. Gırtlağına kadar. İki, iki, iki. Terör örgütü arıyorsan terör örgütünün okullarında mezun olan adam sen değil misin? Terör örgütü arıyorsan terör örgütü öven o dönemin Adalet Bakanı Sayın Meclis Başkan Vekili burada değil mi? Ya Allah'tan korkun ya. Bu sıralarda kalktık o dönem terör örgütü mecliste araştırılsın diye siyasi ayağı AK Parti'nin oylarıyla reddedildi ya. İki, iki, yani değerli kardeşim, değerli Basra Banka Asya'yı açan da sizsiniz. Şu anda onu genel müdür yapan da sizsiniz.